Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde onun katlarıyla kısa yoldan çarpma işlemini anlatmaya çalışacağız. Gayet kolay. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece dikkat etmemiz gereken başka bazı noktalar var. Onlara onları anlatmaya çalışacağım. Onlara değineceğiz ayrıntılı. Evet, şimdi arkadaşlar burada mesela şey yapmış. otuz ile otuz ikiyi çarpmış ama normalde üç ile otuz ikiyi çarpmış, sonra bir sıfır eklemiş. Hep böyle yapacağız. yirmi ile otuz beşi çarpın mı denildi bize. Hemen kafadan sıfır, sen bir dur bakalım. Sen bir dur. Sen bir sakin ol. iki kere beş on. iki kere üç altı, bir de elde yedi. Ben sıfırı şey yapmıştım değil mi? Hemen buraya getirip yapacağım. Bu kadar basit. İlk başta çarparken sıfır yokmuş gibi davranacağım. Sıfırlar yokmuş gibi davranacağım. Sonra kaç tane sıfırın yokmuş gibi davrandıysam ekleyeceğim. iki kere altı on iki. on ikinin ikisi elde var bir. iki kere dört sekiz, bir de elde dokuz. Getirdim yazdım. iki kere üç altı. iki kere dört sekiz. Kaç tane sıfır yapmadım? sıfır, iki tane. O zaman iki tane yazdım. dört kere beş yirmi. Elde var iki. dört kere beş yirmi iki, elde yirmi iki. Kaç tane sıfır yapmadım? bir, iki. Tamam, bu kadar. beş kere beş yirmi beş. Elde var iki. beş kere sekiz kırk iki, elde kırk iki. Kaç tane sıfır yazmadım? Bir tane. Bu kadar. üç kere dört on iki. on ikinin ikisi elde var bir. üç kere dört on iki, bir elde on üç. Kaç tane sıfır yazmadık? Bu. iki kere altı on iki. on ikinin ikisi elde var bir. iki kere dokuz on sekiz, bir elde on dokuz. Kaç tane sıfır yazmadık? Bu. sekiz kere üç yirmi dört. Elde var iki. sekiz kere altı kırk sekiz, iki de elde elli. Bir tane sıfır yazmadık. Bu şekilde yapacağız hep. Ne olursa olsun hep böyle yapıyoruz. Sanki sıfır yokmuş gibi çarpıp kaç tane sıfır yokmuş gibi yaptıysak o kadar sıfır ekliyoruz. O kadar ama. Bak burada mesela iki tane vardı. Burada iki tane vardı. Bir tane burada kendiliğinden geldi. Onu ben karışmıyorum yani. Kendiliğinden sıfır geldi diye bunları eklememezlik yapmıyorum. Tamam. Mesela dört kere iki sekiz. dört kere beş yirmi. Bir tane sıfır ekledim, iki bin seksen. Hep bu şekilde arkadaşlar. Tamam mıyız? Anlatabildim değil mi yani? Umarım bir sıkıntı yoktur. Tek dikkat etmemiz gereken nokta bu. Sıfır yokmuş gibi çarpıp sonra kaç tane sıfır yokmuş gibi davrandıysak o kadar ekliyoruz. Tamam. Devam ediyorum. Mesela burada, değil mi? Burada yaptık. Bir tane küçültelim o zaman. Tamam. Şöyle olsun. Hadi bakalım. Mesela burada dört kere dört on altı. on altının altısı elde var bir. dört kere dört on altı, bir elde on yedi. Kaç tane sıfır ekledim? Bir tane. üç kere altı on sekiz. on sekizin sekiz elde var bir. üç kere beş on beş, bir elde on altı. Kaç tane sıfır yapmadık? Bir tane. iki kere yedi on dört. on dördün elde var bir. iki kere beş on, bir elde on bir. Ee, bir tane sıfır ekledim. üç kere sekiz yirmi dört, elde var iki. üç kere altı on sekiz, iki de elde yirmi. Bir tane sıfır ekleyeceğim. Sıfırları unutmuyorum. beş kere iki on, ona sıfır elde var bir. beş kere otuz beş, bir de elde otuz altı.
Ee, bir tane de sıfır ekliyorum. Tamam. altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. altı kere sekiz kırk sekiz, dört elde elli iki. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Kontrol edelim. bin yedi yüz altmış, bin altı yüz seksen, bin yüz kırk, iki bin kırk, üç bin altı yüz, beş bin iki yüz seksen. Olay tamamen bu. Olay tamamen bu. Burada da aynısını yapıyorum. O yüzden buraya geçiyorum. Burada mesela adam yapmış. üç kere yedi yirmi bir. Elde var iki. üç kere yedi yirmi bir. iki de elde yirmi üç. Kaç tane sıfır yapmadık? iki tane. Kaç tane yapmadıysak o kadar yapıyoruz. Bir sıfır buradan yapmıyormuş gibi yaptım. Bir tane de buradan şöyle yapacağım. iki kere on iki yirmi dört. Kaç tane sıfır iç ettim? bir, iki. En son ekliyorum. altı kere üç on sekiz. on sekiz sekiz elde var bir. altı kere bir altı, bir de elde yedi. Kaç tane sıfır saymadım? bir, iki. Tamam. iki kere on sekiz otuz altı. Kaç tane sıfır saymadık? bir, iki. beş kere yirmi beş yüz yirmi beş. Kaç tane sıfır saymadık? bir, iki. üç kere yirmi dört yetmiş, yetmiş iki. Kaç tane sıfır saymadık? bir, iki. iki kere yirmi yedi elli dört. Kaç tane sıfır saymadık? bir, iki. Hep olay bu. Bakalım. yirmi üç bin yüz, iki bin dört yüz, yedi bin sekiz yüz, üç bin altı yüz, on iki bin beş yüz, yedi bin iki yüz, dört için dört. Hep olay bu. Kaç tanesi yapmadıysak. Mesela burada iki kere altı on iki, on ikinin ikisi elde var bir. iki kere altı on iki, bir de elde on üç. Kaç tane sıfır ekle yapmadım? iki tane. üç yüzde seksen beş. Yani ben üç yüzde seksen beş çarpmayı hiç sevmem. Ne yapacağım? üç ile seksen beş çarpacağım. üç kere beş on beş, elde var bir. üç kere sekiz yirmi dört, bir de elde yirmi beş. iki tane de sıfır ekliyorum ama en son. Tamam. Çarpmayı sevmiyoruz da ekleyeceğiz yani. <laughs> iki kere dokuz, iki kere sekiz on altı, elde var bir. iki kere dokuz on sekiz, bir de elde on dokuz. Ne yapacağız? iki sıfır ekleyeceğiz gibi. Tamam. Bir de en son şunu yapalım. iki kere altı on iki, on ikinin ikisi elde var bir. iki kere sıfır sıfır, bir de elde var bir. iki kere üç altı. Sonra iki sıfır ekliyorum. Tamam mıyız? Hep bu şekilde yani. on üç bin iki yüz, yirmi beş bin beş yüz, on dokuz bin altı yüz, en son altmış bir bin iki yüz. Hep bu şekilde yapıyoruz. Tamam. on ve katlarıyla çarpmak bu kadar basit. Herhangi bir problem yok. Devam ediyoruz. yirmi kere yirmi, iki kere iki dört, dört yüz. iki kere yirmi beş elli, beş yüz. Çünkü yirmi iki sıfır var. iki kere üç altı, altı yüz. iki kere otuz beş yetmiş, yedi yüz. Çünkü sıfır atıyoruz. Tamam. iki kere dört seksen. Bir tane de sıfır atıyorum. Yani bir de buradan sıfır atıyorum bu şekilde. iki kere beş on. iki tane de sıfır atıyorum. iki kere bir iki. iki tane sıfır buradan, bir tane de buradan. üç tane sıfır atıyorum. iki kere seksen beş yüz altmış mı? Yok, yüz yetmiş.
Bir tane de burada sıfır var. yirminin sıfır attım. iki kere dokuz on sekiz. Bir tane buradan sıfır, bir tane buradan sıfır, bin sekiz yüz gibi. Tamam mıyız? Olayımız bu yani. Mesela yirmi ile doksan çarpsak iki kere dokuz on sekiz. iki tane sıfır buradan yazmadım. Bir tane de sıfır buradan yazmadım. üç tane sıfır yazıyorum. Tamam mıyız arkadaşlar? Olayımız tamamen bu bakın. Ben siliyorum şu an. Sildim. Evet. Tablo bu şekilde doldurulacak. Sıfırlar yokmuş gibi davranacak. Mesela ya hocam bu kadar da olur. Bu ne insafsızlık. Böyle sınav mı olur? Hiç, hayır hayır hiç gerek yok. Bak beş kere iki on. Kaç tane sıfır yazmadım? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bu kadar. Saniyelik tık. Yeter ki böyle sorsun. Hiç önemli değil. Bundan daha kolay bak şimdi. Bundan daha kolay. Saniyelik yaparsın bunu. Bu belki iki üç dakika sürer. Ya da iki dakika sürer. Tamam. Çok kolay yani. İnanılmaz kolay. Öyle böyle kolay değil. Yani burada devam ediyoruz herhalde. Burada ekstra bir şey yok. dokuz kere iki on sekiz, bir sıfır at yüz seksen. dört kere dört on altı yüz altmış. dokuz kere dokuz seksen bir sekiz yüz on. dört kere sekiz otuz iki üç yüz yirmi. Yani sekiz kere dokuz yetmiş iki yedi yüz yirmi. beş kere beş yirmi beş iki yüz elli. sekiz kere sekiz altmış dört altı yüz kırk. sıfır atıyorum sonra. beş kere dokuz kırk beş dört yüz elli. altı kere sekiz kırk sekiz dört yüz seksen gibi. yedi kere dokuz altmış üç altı yüz otuz. Tamam. Tıkladım. Tıklayamadım. Tıklıyorum. Hepsi böyle. Bu kadar. Olay bu yani. Olay bu. Tamam. Fark yok. Siliyorum ben yaptıklarımı. Yani sıfır yokmuş gibi davranıyoruz ama eklemeyi unutmayın lütfen bak. Şimdi beş kere sekiz kırk dedim yanlış olur. O kadar da değil yani. En son sıfırı ekleyeceğiz. O çarpmada kolaylık olsun diye. Ya aslında burada da kolaylık şöyle yani. Böyle yapsan da kolay. beş kere sıfır sıfır, beş kere sekiz kırk. Bu kadar. Bu da kolay. Yani bu daha çok hani belki şöyle yani altı yüz altmış ile yirmiyi çarpacakken yani iki kere on altı otuz iki, iki tane sıfır ekle tamam bitsin gibi. Tamam. Devam ediyorum herhalde son şey mi? Aynı burada da böyle. üç kere beş on beş. iki kere altı, altı kere iki on iki. Tamam mı? Sonra bir, iki. Bunu demek istemişler. dokuz kere iki on sekiz. bir, iki. dört kere beş, beş kere dört yirmi. bir, iki gibi. Tamam. iki kere sekiz on altı, yüz altmış, bin altı yüz. beş kere yedi otuz beş, üç bin beş yüz. altı kere dokuz elli dört, beş bin dört yüz. beş kere dokuz kırk beş, dört bin beş yüz gibi. Tıklıyorum. Evet. Bu kadar. Zorluk yok yani. Hiçbir şekilde zorluk yok. Siliyorum ben hepsini. Evet.
Devam ediyoruz. Etmeyelim. Devam etmiyor, etmiyormuşuz. beş ile çarpmanın kısa yolu. beş ile çarpmanın kısa yolunu anlatacağız. Tamam mıyız? Gerçek burada yani e, bunu çok uygular mıyız? Tabii ben bu tarz bilmiyorum. Hadi bakalım. Ona bir sonraki ders birlikte bakalım. Yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Biz yine konuyu anlatırız. Siz istediğiniz yaparsınız. Tamam. Evet, bir sonraki ders görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.